Selamlar herkese. Videoma hoş geldiniz. Bugün Hayabusa ile ormanda karşınızdayım arkadaşlar. Sıralı maçta Hayabusa oynayacağım. Bayağıdır Hayabusa oynamıyordum. Özlemiştim. Şöyle bir yavaştan suikastçı hero'ları da çekmeye tekrardan geri dönebilirim. Önceden çok fazla oynuyordum. Yorumlarda bayağı arkadaş yeter artık diyordu. Ama uzun süredir oynamadığım için yavaştan comeback atabiliriz. Böyle Lancelot'tur, Hayabusa'dır bu tarz hero'lara. Şimdi, şimdi şuraya doğru geleceğim. Bizim takım giriş ekranında birazcık fazla kavga ediyordu. Umarım maça bunu yansıtmazlar. Ben de bayağı bir sakinleştiriyordum. Maça odaklanın. Hadi bakayım. Kanka gelirim ha. Gelirim ha. Ama adamı yok ettiniz. W harcamak istemiyorum. Ormanı çalmaya çalışacağım. Hoppa hadi bakayım. Baba ormanı dızladı. Ama rakipler de bizimkilerin canını sıktı yani. Beyler yapacak bir şey yok. Ölmemeniz lazımdı. Muhtemelen. Gel gel, birinin gelmesi lazım. Buraya geliyor. Buraya gelmeleri lazım bizimkilerin. Abi olmadı. Bu, bu çok kötü oldu. Bırak artık beşimi. Abi bizim soloya bakar mısın ya? Boşa mı çaldım ben adamların mavisini kanka? Yerler mi ha? Görüyorum oğlum seni. Bizim solonun hala umurunda değil. Kanka sen nasıl bir eşeksin? Gelsene lan. İnsan bir tenezzül eder lan. Atıyorum smite'ı. dört olmam gerek. Şu item'ı bir önceden alayım da ben kendime birazcık can bekleme süresi falan sağlayayım. Damage'den düşecek ama olsun, hallederiz bir şekilde. Getirme onu bana, getirme onu bana. Çok güzel, çok güzel. Oyna buna. Çok güzel çekti. Gelin buraya doğru. Oynayın buna. Hasara bak, dört kişinin arasında nasıl vuruyor. Vicdansız gibi vuruyor. Gelin buraya gelin, gelin, gelin. Gelin. Bir gelin, yetişemezdim ben, gel. Bana gelmeleri lazım. Gel, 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 gel. Bunu alalım direkt. Hiç beklemeden alalım bunu. Şu maviyi de ben bir alayım. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni atmak sadece bir saniye. Şimdiden beğeni atan herkese çok teşekkür ederim.
Bir ninja'da zayıflıklara yer
Bir ninja'da zayıflıklara yer yokmuş.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Ne? Niye lan? Neden Kagura? <laughs> Onu neden yaptın? Sana da geleceğim de sürekli action yukarıda oldu. Turtle yukarıdaydı. Senin koridoru oyunu salmana gerek yok. Sen birazcık kule altı beklesen yeterli. Bir de midin birini tutması lazım. Öyle olmaz. Midi birini tutması şart.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Bak arkaya geliyor, görüyor musun? Bak nasıl biliyorum ya. Nasıl biliyorum geleceğini.
Herkesten farklı ve bir o kadar
Öyle gitme oğlum. Manyak mısın lan?
azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile
Ultim yok ki. Bota da oynayamayız. Koridoru da vermiş zaten ya. Aha. Aha.
gölgelerin
Agalar sizde o. Sizde o. Artık keserseniz. Tamam, güzel. Şimdi benim ultim geliyor. Buradan bir tane daha kill alırsak ki aldık galiba. Evet aldık. Aynen öyle kardeşim. Gel. Vur kule. Al goldu. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
ninja'da zayıflıklara yer yok.
Buna yardım edeyim. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Buna görüş de vereyim şuradan.
Ninja'nın pusulası
Bir tane daha. Hadi hadi. Oğlum vursaydın ya adama. Neyse. Ee, Turtle'a gelemem. Canım yok. Hatta direkt smite atmak zorundayım.
her zırhtan
Bütün campleri alacağım. Artık Turtle'ı salmak zorundayım. Geri çıkın. Salın Turtle'ı. Bu seferlik verin. Eski build'i yapıyorum arkadaşlar. Hayabusa'nın yeni build'lerini de gördüm de. Patlıyorduk az kalsın. Adam benim mavimde. Loli gelirse e, smite'ım var.
gerek yok.
Aha aha. Arkadaş bu nedir ya? Bu çektiğimiz çile. Bu ne baskıdır ya kardeşim.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile
O giremem oraya.
herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Takım arkadaşlarım birazcık fazla katlediliyor ama birazcık sabrederlerse yardımcı olacağım inşallah. Çok böyle şey saldırıyorlar. Korkusuz gibi oynuyorlar. Birazcık korkmaları lazım.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer. Acılar yaşatan hiç kimse
Abi adam doğa rüzgarı almış, ne alaka ya. Hadi vurun bir tane ona. Kimse vurmayacak mı ona? Neyse öldü. Arkadan biri gelecek. Abi çıkın geri, öleceksiniz.
ışığın olduğu her yerde risk
Ultim gelecek. Böyle bir ultiyi patlatalım. Ö- Yüksek ihtimalle öleceğim bu arada.
kazanmak için
Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bak adam direkt benim şeye koşuyor. Direkt benim gölgeye koşuyor. Bana koşmuyor. Direkt benim gölgeye. Dur ben biraz kasayım. Sen göreceksin. Sen A D de kasıyorsun zaten. Umutsuzlukla zırh delmeyi bir alayım. Ben sana bir tane R patlatayım da sen bir gör. Abi direkt doğa rüzgarı almış ya Nathan'a. Bu build'e bakar mısın? Bozulma tırpanı doğa rüzgarı yapmış ya.
her zırhtan güçlü.
İnanılmaz abi. Mavimizi bir alalım.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikeli. Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Yok orayı kaybettik. Orayı kaybettik. Yok girilmez oraya.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcülüm.
Muhtemelen ölmeyecek. Yapacak bir şey yok. Lord'u salmak zorundayım. Hana bir defler. Hana bir defler. Geri çıkın, geri çık, geri çık, geri çık kanka.
Ninja'da zayıflıklara yer.
Bırak kankacığım. Bırak kankacığım. Bırak da bırak, bırak, bırak.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Hayır hayır, geri çıkın, hani bir Lord'u deflesin. Fight yok, fight yok, fight yok, çık geri.
Ninja'nın tek ninjası mümkün.
Bir Lord'u atalım ultimizi ya. Kuleler abi, kuleler kuleler kuleler. Çok güzel. Doğru rüzgarı var, gidemem ona. Güzel. Ona Veil vuracak ya.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Benim, benim maviye bir yardım lazım. Maviye yardım lazım. Görüş falan lazım.
Herkesten farklı ve bir o kadar da
Gördüm onu.
kazanmak için savaşmalı. İyilik her zırhtan güçlü.
Ya abi ne yapıyorsun lan? <laughs> O kadar değil oğlum.
Azimli
Çıkın geri. Top pushluyor çünkü, öldüm. Ya abi sürekli gölgemin orada birisi beklemek zorunda mı ya? Kafayı taktılar benim gölgeye. Ölecek yüksek ihtimalle. O da ölecek. O salın onu, satın onu, sat sat bırak. Zırt delmeyle umutsuzluğu bir bitirsem var ya, o kadar rahatlayacağım ki. Ana birimiz var, lolimiz var. Yani defleme ihtimalimiz çok yüksek. Maçı kazanma ihtimalimiz de yüksek haliyle.
ışığın olduğu her yerde
Bak bak sattı şu anda. Sattı kanka. Yok, damage yemiyor adam, hasar vuramıyorum. Gerçekten hasar yemiyor adam.
Üst kuleniz saldırı altında. Hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Düşman katledildi. Savaş büyüsü beklemede.
Bir ninja'da zayıflıklara yer yok.
Gösterme.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Bunu da aldık da. Dur bakayım.
Saldır. Saldır.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikeli.
Ya yuh yuh üç bin. Abi ciddi misin ya? Oğlum o nasıl bir hasar ya? otuz bir otuz bir. <laughs> Subliminal hasar vurmuş bana. Ver lan zırt delme.
Buraya kadar.
Bitti mi Lord? on iki K oynayabilirler. Oynayabilirler. Lord'a değil. Lord'a değil. Adamlara. Ya Lord'u sıfırlama. Çıksana Lord'u sıfırla.
Yaşatan
Lord'a vur. Oğlum Lord'un altında bekle. Mister bak Lord'a vuruyor.
Arkadaşın katledildi.
Hadi lan. Lan oğlum Lord'a vurma lan, çalacak.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ya yeter be. Heh. Oldu mu? Basacağım ultiyi en sonunda. Biri tekme atıyor. Biri havaya kaldırıyor. Biri bilmem ne yapıyor. Ya sen de yat aşağı. Şuradan bölümsüzlük çekelim hemen serisinden.
Jutsudur.
Aha. Aha. Gel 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 gel. Lan tek atma, tek atma. Oğlum ultiye basamıyorum. Abi öldüm.
Katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Lord da hiçbir şeye yaramadı. Sıkıntı ya. Bizim takımla uyumumuz pek iyi değil yani. Takımın birazcık daha iyi oynaması lazım. Görmesi lazım. Karşı takımın hepsi güzel oynuyor bu arada. E ne yapması gerektiğini biliyorlar diyebiliriz açıkçası. Neyse bölümsüzlük bir alalım.
Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Bu çocuk damage yemeyecektir. Kolay kolay.
Geri çekil.
Bir ninja ne
Şurayı bir, bir tur itleyeyim de.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Herkesten farklı.
Abi bot lane'i itliyor, bot lane'i. Bota kim bakacak? Çocuk sadece botu itliyor. Ben de geliyorum oraya doğru.
Toplan!
Bir ninja'da
Ultinin attığı yere bak. Ya ne alaka? O stun'ı yememem lazım normalde.
iyilik her zırhtan güçlüdür.
Üst kuleniz saldırı altında.
Geliyor şuradan.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Şu mavimizi bir alalım. Maçı böyle çok daha iyi bitirirdik de. Yani daha bitmedi gerçi, çok erken konuşmayayım.
Bir o
Ya maçı daha iyi oynardık da adamlar çok öne geçti erken dakikada. Bayağı öndeler yani.
bir ninja ne uğurlu Hayabusa.
Böyle çıkalım geriye doğru. Geri, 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 geri. Abi o elemanın duvar yerini alın. Ben gideyim o A D C'yi tekleyeyim.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Finish'i koyalım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katletti. Düşman ikide iki attı. Katledildi.
Çık geri ya. Çık çık. Geri çık geri. Çok güzel ulti attım bu arada. Tatlı hasarlar çıkarttım da yetmedi. Bizimkiler arkada Lord mu almış? Ben Lord'u görmedim lan. A D C Lord almış herhalde. Ondan dolayı o fight'ı alamadık. Güzel güzel. Hiç dikkat etmedim ama olsun. Ya pozisyonum yani dikkat edilebilecek hiçbir pozisyon değildi ki. Direkt beş kişi önümdeydi. Aslında A D C orada Lord'a vurmak yerine fight'a gelseydi bence maç bitebilirdi. Değil mi? Bence biterdi ya.
Geri çekil.
Kaç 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 kaç. Şimdi ölümsüzlüğümüz de var.
Yaşanan
Ee, büyük minyonlar bir tek.
kaçamaz.
Hiç büyük minyonlar.
Saldır!
Şu benim maviye doğru.
Toplan!
Şöyle çıkalım.
Bir ninja'da zayıflıklara yer yok.
Dikkat.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Gidemeyeceğim oraya maalesef. W bekliyorum. Arkadan oynayacağım. Arkadan oynayacağım. Gel buraya. Gel. Oy ultiye bak. Gel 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 buraya gel. Gel buraya gel. Yakala yakala yakala. Yat lan aşağı. Gel. Maçı bitirmemizin vakti geldi. İtle kardeşim.
Ninja'nın tek pusulası
Hadi beyler G G.
Takımın bir kule yıktı.
Hak ettik yalnız maçı var ya. Ne çabaladık. Adamlar da çok öndeydi ama arkadaşlar ya.
Bir kuleyi yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Rakip katledildi.
Vallahi hak ettik. İnanılmaz öndelerde. Adam havaya bir kaldırıyordu, bana üç K hasar veriyordu. O kadar öndelerde. Neyse, güzel oldu ya. Bu tarz maçlar daha böyle zevkli oluyor oynaması. İzlemesi de eminim ki sizler için zevkli oluyordur. Kapışmalı maçlar severiz. Evet, şöyle takımımızda beğenimizi atalım. Her ne kadar early'de maçtan bayağı bir geri düşmüş olsak da bence sonuçta hep beraber maçı kazandık. Güzel de hasarlar vermişiz. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.